Poğaçanın hamuru için 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı eritilmiş tereyağı, 1 tatlı kaşığı ınstant maya, 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra iyice karıştıralım. Unu ilave edeceğim. Hamuru iyice yoğurup toparladım. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Sizler unu ilave ederken kontrollü bir şekilde ilave edin. Unun kıvamına göre değişkenlik gösterebilir. Hamuru hemen tezgaha alacağım. Mayalanmaya bırakmayacağım. Çünkü tepsi mayası yapacağım arkadaşlar. Hamuru iki eşit parçaya böldükten sonra bir tanesini kenara alıyorum ve diğerinin içerisine de ince ince kıyılmış dereotunu ilave edeceğim ve hamuru tekrar yoğurup toparlayacağım. Dereotlu hamuru toparladım. Gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı gayet güzel. Şimdi bu hamuru kenara alıyorum. Poğaçalara şeklini verelim. İlk öncelikle sade hamurdan bir miktar alalım. Bir ceviz büyüklüğü kadar olursa yeterli olacak. Daha sonra merdane ile biraz açıyorum. Yuvarlak açmıyorum. Uzunlamasını açıyorum arkadaşlar. Büyüklüğü bir çay tabağı büyüklüğü kadar olursa yeterli olacak. Daha sonra dereotlu olan hamurdan bir miktar alıyorum. Bu hamurun büyüklüğü de bir ceviz büyüklüğünden bir miktar daha büyük olsun. Bu hamuru da hazırladıktan sonra kenara alalım. Poğaçaları için beyaz susam kullandım. Açmış olduğum sade hamuru beyaz susama bastırıyorum bu şekilde. Daha sonra ters çeviriyorum. İç kısmına hazırlamış olduğum hamuru yerleştiriyorum ve bu şekilde şeklini vererek uç kısmını kapatıyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde kapatalım. Bu arada videomu izleyip bana destek olduğunuz için sizlere teşekkür edebilmem için beni nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Poğaçaları bu şekilde hazırlayıp kenara alalım. Bütün poğaçaları yapıp hazırladım. Önceden mayalandırmadığım için şimdi tepsi mayasına bırakacağım. Yarım saat mayalanmasını bekleyelim. Poğaçalara yumurta sarısını sürdükten sonra 200 derece fırında kızarana kadar pişirelim.
Dereotlu poğaçalarımız hazır. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel derecede kabardı. Hem şekline hem lezzetine çok beğeneceğinize inanıyorum. Şu şekilde yakından da göstereyim. Ne kadar yumuşak olduğunu sizler de görün. Bakın. Yumuşacık oldu. Susamıyla, dereotuyla inanılmaz bir lezzet kattı. Siz videomun son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.